Günaydın. Bugün bir cumartesi sabahı. Bu stabilizer beni çıldırtıyor. Henüz yeni uyandım. Bir on beş yirmi dakika falan oldu. Bugün evimizin işleri var. Temizliğimiz var bugün. Neden? Stabilizer beni hiç mutlu etmiyor çünkü ayarlayamıyorum. Gıdığım çıkıyor. Şimdi Eren Beycim işte, ben evdeyim. Prensesler gibi uyudum ve uyandıktan sonra onun tişörtünü giydim. Şimdi önce mis gibi bir kahve yapacağız. Bir kendime geleceğim önce. Ondan sonra ufak ufak evi toplamaya başlayacağım. Büyük işleri Eren'e saklıyoruz. Geliyorum hemen. Yine bir gazaba uğradım ve kahvemi yaptığım video yok. Olsun da. Kahvem çok güzel oldu. Dumanı henüz görüyoruz üstünde. Bugün bir bardak kahvenin mutlu edemeyeceği hiçbir insan olduğuna inanmıyorum. Gerçi bunu söylemeyi çok isterdim. Fakat şöyle de bir mevzu var. Eren asla kahve içmiyor. Asla kahve içmiyor. Adam kahve, sıcak, hiçbir şey içmiyor. Çok ilginç. Yani bana çok ilginç geliyor. <laughs> Ben günde belki on fincan kahve içiyorum ofiste. Ve bildiğiniz yani fincanda değil, kupayla. Şimdi kendime bir geleyim. Belki ufak bir kahvaltı yaparım. Çünkü Eren'in gelmesi geç olabilir. Evi toparlayacağım. Çamaşırları falan atacağım. Hep birlikte atacağız. Sizleri de oturduğumuz yerde yoracağım. Sonrasında Eren geldiğinde asıl temizliğimize başlıyor olmuş olacağız.
Şimdi de yatak odasındayız. Bu arada evde her zaman giymeyi en sevdiğim şey kociş tişörtleri. Benim işler hızlanır. Hızlanıyor. Kendimle de dalga geçiyorum. Yani Eren buralara böyle yapmana gerek yok. Şimdi hemen hızlıca yatağımı falan toplayacağım. Çamaşırlarım var. Çamaşırlarımı atacağım. Evimi süpürüp sileceğim. Toz alacağım. Hızlı hızlı bizim maraton başlasın. Çok sıcak. Bittim. Eren de kaytaracak gibi duruyor. Şimdi toz almaya başlıyorum. Ben, e, yani siz nasıl yapıyorsunuz? Ben evi süpürüp silmeden önce toz alıyorum. Çünkü evi süpürüp sildikten sonra toz alındığında sanki böyle bir şeyler dökülüyormuş gibi hissediyorum. O yüzden ben önce tozu alıyorum. Şimdi toz alacağım. Daha sonra süpürüp sileceğiz. Hızlıca hepsini göstereceğim size de.
Ben cam sille falan silmiyorum evi. Burada kendime bir su hazırladım. Şampuan koyuyorum içine. Çünkü bunlar da iz bırakıyor yoksa. Yani cam sille sadece sildiğimde iz kalıyor. Ben e, şampuanlı su yapıyorum. Hemen suyla siliyorum. Kuruduğunda asla hiçbir leke kalmıyor. Ve gerçekten de çok güzel kokuyor. Bence denemelisiniz. Şimdi biraz hızlanıyoruz. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Eren biraz geç gelecek sanırım. İş yaparken, yani iş yapmak için şu an Eren'i bekleyeceğim gibi bir şey. Çünkü beraber yapacağız işleri.
Doktorları izleme eşliğinde bir kahvaltı yapıyorum. Tek başına yemek yemekten hiç hoşlanmıyorum. Ama Eren'i de bekleyemezdim. Saat zaten şu an iki, iki buçuk civarı. Şimdi burayı hemen hızlıca süpürüp sileceğim. Mutfağımın halısını yıkamıştım. Halımı sereceğim. En azından mutfağımın işi bitsin. Çünkü bayağı oyalandık bugün. En sevdiğim iş ev silmek diyebiliriz. Yani evi sildikten sonra e, bıraktığı o koku, o parlaklık, bilmiyorum. İlginç bir şekilde beni çok mutlu ediyor. Şimdi sizi biraz daha hızlandırıyorum. Mutfağımın işi bitti ama sanıyorum ki ben de bittim. Güneşçim de izin vermiyor video çekmemize. Aşırı sıcak bir hava var İstanbul'da. Kaç derece bakmadım. Ama e, benim hissettiğim bir elli altmış derece falan. Camları da açmıyorum. Temizlik yapıyorum tekrar toz olmasın diye. Aşırı sıcak bir hava var. Ben maalesef devam ki. Görüyorsunuz tek başıma yapıyorum. Eren Bey bakınız. Yok. Hala gelmedi. Bugün çalışıyor. Hastanede de çalıştığı için e, Covid nedeniyle işleri uzuyor artık. Yoksa önceden erken çıkıyordu. Beni kandırdı. İşleri beraber yaparız dedi. Hala gelmedi. Saat de geçiyor. En iyisi ben kendi işlerimi kendim yapayım dedim ben de.
Suyumu değiştirdim. Oturma odasıyla mutfağı bir suyla silmiştim. Yatak odası ve ara içinde ara, ara içinde <laughs> giriş için, koridor için, oralar için de yeni bir su hazırladım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Şimdi yerler kurulu. Böyle bir ceset gibi bırakmıştım. Banyo tuvalet kaldı. Ama ben e, artık duş alıp evden gitmek istiyorum. <laughs> Çok yoruldum. Bir kahveyi hak etmedik mi sizce? Şimdi bu halılarımı da hemen düzeltiyorum. Annem böyle yapardı. Evi temizlerken <laughs> sehpayı hemen böyle alırdı koltuğun üstüne. Hatta şu an şey yapıyor. Tekli koltukları bile bazen e, büyük koltukların üstüne çıkartıyor. Burada böyle tamamdır. Bitti. Halıyı da serdim.
Her şey okey oldu. Şimdi mutfağıma gideceğim. Buz gibi bir kahve istiyorum. Umarım buzum vardır. Çünkü sanırım dün unuttum koymayı. Ters su içinde kaldım. Çok sıcak. Eren gelmedin, hain. Kahveye gidiyoruz şimdi. İşlerim bitti. Bir duş aldım. Üstümü değiştirdim. Kahvemi içtim. Tuvalet banyoyu yaptım ama siz görmediniz. Çünkü artık çok yorulmuştum. Ve çok sıcaktı bugün. Daha hızlı olması açısından hiç almadım telefonu elime. Eren gelmedi. Tahmin ettiğiniz gibi ben yaptım her şeyi. Bir dahaki hafta sonunda acısını çıkartacağım ondan. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Kanala abone olup beğendiyseniz eğer beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki temizlik videosunda görüşmek üzere.